Merhabalar. Bugün sizlere yeni arı suluğum hakkında bilgi vereceğim. Malum arılar uçuşa geçti. İstiyorum ki su için çok uzaklara gitmesinler. Arımın arka tarafında, yaklaşık iki üç metre arka tarafında bir suluk yaptım. Haftada bir gelip bunu doldurduğum zaman yeteceğini düşünüyorum. Böyle damla damla akıyor. Şu an e, arılar gelmiyor buraya ama ilerleyen zamanlarda geleceğini düşünüyorum. Şimdi su buradan şu görmüş olduğunuz çam ağacına ufak bir oyuk yaptım. Oradan taşan alttaki o görmüş olduğunuz taşa etraflarına çamur koydum. Biraz gölcük oluşsun diye. Oradan da taşan en altında, buranın altında bir su kuyusu var. Buradaki e, beton zemine gelecek. Dolayısıyla burada arılar, çevredeki börtü böceklerin su içmesini umut ediyorum. E, benim videolarımı izleyenler e, biliyorlardır. Ben bu arı konusunda çok tecrübeli değilim. E, acaba arılar bu kadar, arılara bu kadar yakın koyduğum suluğun arılarıma zararı olur mu? Yani şu yönde acaba yağmaya uğrar mı arılarım? Arılarım güçlü. Çevrede de şöyle söyleyeyim size, yaklaşık yani bir kilometre çapında veya beş yüz altı yüz metre, metre çapında herhangi bir arı mevcudiyeti yok. Ee, şimdi durum böyle gördüğünüz gibi. Umarım bir sıkıntısı olmaz. Bu Kafkas arımız. Bugün yirmi Şubat Pazar. Ee, güzel polen geliyor. Bunu böldüğümde Kafkas ana arı vermiştim. Tabii Kafkas diye aldım, ben çok bilmiyorum. Bu da bana oğul gelen bir arıydı. Bunun kapağını biraz açsam mıyım acaba? Uçuş deliğini bilemedim. Şöyle size biraz şölen göstereyim. Evet, yoğun bir uçuş var. Bir taraftan sanki yavru uçuruyorlar. Bir taraftan da polen gelişini görüyorsunuz.
Sevgili arkadaşlarım, sanki bahar. Yani bugün sanki Nisan, bütün çiçekler açmış ve arıların coştuğu bir an. Tabii ben çok bilmiyorum ama bu iyi midir, kötü müdür? İzlediğim videolara bakarak bu şölenin iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, hem bu arı uçuşu hakkında, polen girişi hakkında ee, ve yapmış olduğum suluk hakkında sizden görüşlerinizi bekliyorum. Görüşmek umuduyla hoşça kalın.